Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Milletvekilimiz ve çok saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyor. Bu sıcak altında fazla tutmamak için hemen mikrofonu ilçe müftümüze teslim ediyor ve dua için buyurun hocam diyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey bütün güzellikleri anahtarı elinde olan Yüce Rabbimiz, açacağımız bu mabedin hayırlara vesile olmasını sağla. İçinde yapılacak duaların kabul buyur. Dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Her iki cihanda onları mesrur eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Yapacağımız bu hayırlı hizmetin tamamlanması için tamamlanıncaya kadar kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ve Fatiha'nın evlatları kardeşlik içerisinde birbirlerine hak ve hukuklara saygılı olacak şekilde bütün dünyanın umudu olan bu kardeşlerimize bu camide yapılacak olan duaları, bu güzelliğe, bu beraberliğe göz dikenlere fırsat verme ya Rabbi. Için, dualarımızın kabulü için, açlarımızın bereketi için, Allah rızası için El Fatiha salavat. Buyurun. Buyurun Sayın Bakanım.
Açılış için Sayın
Çok değerli kardeşlerimiz, aynı inanç içerisinde nesillerimizin Allah'ı bilen, büyüklerini bilen, büyüklerine saygılı, Ve gerçekten Allah'a iyi bir kul olmak, insanlar arasında da huzur ve sükûn bulmasına yardımcı olacak bir neslin yetişmesi için bu mabetlerin inşası son derece önemlidir. Bu mabetlerde bir taraftan ibadet yapılırken bir taraftan da genç nesillerimizin yetişmesine buradaki salonlarımız, buradaki imkanlarımız seferber olmuş olacak. Ben emeği geçen bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Uhud Camisi'nin ki ismi de son derece anlamlıdır. Hayırlısıyla kısa süre içerisinde bitmesini ve hep birlikte de açılışını gerçekleştirmeyi Allah'tan temenni ediyorum. Kazasız belasız bir inşaat dönemi geçirme temennisiyle bütün arkadaşlar olarak butona basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı uğurlu olsun. Amin. Sayın Müftüm. Biz katkılarınızı bekliyoruz.
Hayvan oğlu. Aferin. Karnı gitti.
Sesimi her şeyi.